Seyahatlerimde benim için en az problem hep kalacak yer olmuştur. Bazen şu anda gördüğünüz gibi bir bankta, bazen de çocuk parkında kaldım.
Arkadaşlar şurası Kalkan Halk Plajı. Sokağa çıkma yasağı var diye kimse yok. Ben de geldim oradan böyle. Çocuk parkına girdim. Çocuk parkında şu var. Şunun arkasında da şuraya, şu köşeye şöyle çadırımı kuracağım.
Muhteşem yerlerde denize sıfır otellerde de kaldım. Kimsenin olmadığı yerlerde doğayla baş başa da kaldım. Otogarda da kaldım, tren istasyonunda. Ama hiçbir zaman kalacak yer benim için problem olmadı. Günaydınlar arkadaşlar. Bahtsız Bedevi kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir yerde kamp yaptım. Hadi biraz buraya bakalım. Evet arkadaşlar, artık toplanma vakti geldi. Burası Seydikemer'in Kabaağaç köyüymüş. Bu köyün insanları çok sıcakkanlı ve bana çok yardım ettiler. Öncelikle buraya beni alan Soner. Ondan sonra gece akşam beni iftara çağırıp ben de saatlerce muhabbet edip Eyüp amcamız ve çocuklarıyla beraber bu turizmin ülkemize olan gelişimini veyahut da işte Fethiye'nin geçmişini ve şimdiki halini uzunca konuşma imkanımız oldu. Sabah kalktığımda da Yüksel abimizle burada koyun otlatıyor. Az önce videolarda görmüşsünüzdür zaten. Onunla da yine güzel bir hasbihal ettik. Zaten seyahatin en büyük getirilerinden bir tanesi de yeni insanlarla tanışabilmek. O yüzden gerçekten bu Kabaağaç Köyü bana güzel bir deneyim yaşattı. Hiç planımda yoktu. Zaten seyahatler biraz böyle esnek olabilmeli.
Bir de dün Instagram postumun altına yazdım. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız açıklama bölümünde var. Orada çok güzel fotoğraflar paylaşıyorum. Beni Instagram'dan da takip etmenizi tavsiye ederim. Ve an be an benim seyahatlerime eşlik etmiş olursunuz. Minimal yani tasarruflu yaşamayı seyahat insana öğretiyor. Dediğim gibi giyecek bir tane polarım var yanımda. 3 tane de tişörtüm var. Hadi yiyorsa götür bakalım bisikletle, arkanda 100 tane tişört. Her gün için bir tişört getiremezsin abi. O yüzden az tişörtle onları yıkayarak ya da az eşyayla idare etmeyi öğretiyor seyahat size. İşte tasarrufu öğretiyor. Tasarruf da yani şu anda bizim devrimizin sıkıntısı. Yani internetten durmadan yapılan alışverişler, durmadan evde aynısından var daha yenisini alalım gibi şeyler hem topluma hem de ekonomiye ciddi zarar. Dediğim gibi o yüzden minimal yaşayınca hem daha özgürsünüz. Ne kadar az eşya o kadar çok özgürlük getiriyor. Şimdilik kalın sağlıcakla. Sizleri çok seviyorum. Eğer ki beni sever takip ederseniz sizle beraber dünyayı gezmeye ben varım. Hiç abartmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yeri gelir bisiklet olur, motosiklet olur, sırt çantasıyla olur. Ama ben seyahat etmeyi seviyorum ve bu yaşadığım deneyimini sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Şimdiki yolculuğumuz Xanthos Antik Şehri'ne gitmeye çalışacağız. Bakalım, bize şans dileyin. Hello. Buradan çıkmadan önce birkaç şey daha söylemek istedim. Şu arkamda gördüğünüz ağaç 500 yıllık ne ağacıydı lan? Çınar ağacı herhalde. Değilse düzeltirim ama çınar ağacı diye düşünüyorum. Yani öyle söyledi bana dün Soner. Bir de asıl önemli olay. Dün akşam gece kalktım. Benim bir tane lambam var ama ben gece körüyüm yani. Sadece lambanın vurduğu yeri görüyorum. Lambayı şöyle bir gezdirdim, ses geliyordu. Baktım bir tane kurt köpeği. Yani inşallah kurt köpeğidir. Ben bunu kurt sandım. Ne yaparsanız arkadaşlar <laughs> çadırın yanında bir kurt varsa. Benim bir tane sopa vardı. Dedim sopayla kurt dövülmez. Belki dedim çadır beni korur. Gerisi geri çadır içine girdim. <laughs> Uyku tulumunu çektim. Yattım. Böyle biraz uyuyamadım sonra ama uyumuşum. Sonra sabah gelen abiye sordum bu koyun otlatana. Onun çoban köpeğiymiş herhalde, öyle yorumladık. Bir de benim dün akşam iftar için aldığım pidelerim falan vardı burada. Gece biri gelip bunları yemiş. İnşallah köpek yemiştir diye <laughs> düşünüyorum. <laughs> Öyle değişik bir deneyim oldu ama yani ışık böyle köpeğe denk geldiğinde inşallah köpektir tabii. Böyle kulakları da dik. Yani elim ayağım bir boşaldı. Yanıma bir tane taş aldım. Çadıra girdim ve yattım. Gidiyorum ben. Evet, o zaman bisiklet turuna kısa bir ara. Bu arada size önemli bir şeyden bahsedeceğim. Malum tam kapanma nedeniyle benim çalıştığım, doğal ürün aldığım çiftçiler zor durumda. Böyle olunca ben onlardan aldığım zeytinyağı normalde 35 liraya satıyordum. Ümit abi gel bunu daha ucuza sat, biraz sirkülasyon olsun dediler. Böylelikle piyasası 35 liraya olan halis mulis ekmek batırıp yiyebileceğiniz zeytinyağını değil 35 liradan 25 lira artık kargodan size gönderiyorum. Mayıs sonuna kadar olan bu kampanya bitmeden yağ siparişi vermek istiyorsanız telefon numaram burada.
Hemen yola dönmemiz lazım. Bugün yolumuz çok uzun.
Arkadaşlar şu dağ var ya, şu dağ görüyor musunuz? Kocaman dağ. Orası paraşütle atlanan yamaç. Orası Baba Dağı. 2300 rakım falan olması lazım. Tabii ki ben oraya çıkmayacağım. Zaten onun yanından <laughs> yedim. Dün öldüm. Ama orası Baba Dağı.
Keşke teknoloji buna izin verse de şu an gördüğünüz yerin kokusunu sizle paylaşabilsem.
Dağdan mükemmel bir iniş, arkasında mükemmel bir düzlük vardı. Düzlüğün sonunda da Minare Köyü'ne geldik. Minare Köyü'nde de Pinare Antik Kenti var. Ama şu dağın tepesinde, arkada gördüğünüz dağın tepesinde. O yüzden bugün daha yokuş çıkmayacağım. Xanthos, yani Likya'nın başkenti olan bir antik kente gideceğiz. Bu çevrede çok fazla antik kent var ve mükemmel bir doğa var. Arkanızda karlı dağlar var. Hello! Yolculuk nereye diye soranlar oluyor. Ne diyorum biliyor musunuz? Yol olsun yeter. Yolun gittiği yere. Arkadaşlar yakında karşıdayız inşallah. Arkadaşlar en sevdiğim yollar inişli çıkışlı yollar. Şöyle geliyorsun. <laughs> Kumbut yeni bir şeyler söylüyor. Bir salıyorsun abi, aşağıdasın. İki pedalla karşıdaki senin üstüne çıkıyorsun. Hem frene basman gerekmiyor hem de çok hızlanmıyorsun. Tam kararında gitme imkanı sunuyor. Neredeyim diye sorarsanız şu anda saat 1:30 civarı Kına, yani Xanthos, Likya'nın başkenti olan antik kente geldim. Artık Antalya sınırları içindeyim. Bir antik kente geçeyim, ondan sonra bu akşam nerede kalacağım beraber planlayacağız. Kamp yaparım büyük ihtimalle bu akşam. Perşembe günü akşam Demre'ye varmaya çalışıyorum. Daha Demre'ye çok var. Daha Kaş'a bile çok var. O yüzden biraz acele etmem lazım.
35 kilometre civarında yol geldim ve daha kahvaltı bile yapmadım. Antik kente girmeden önce Antep yöresinde meşhur tepsi kebabını tatmak istedim. Gayet de güzeldi.
Evet arkadaşlar, Likya'nın başkenti Xanthos'tan hepinize sevgiler. Buraya gelene kadar yine 35 kilometre bisiklet sürdüm. Mahvoldum. Bu daha popüler olan Patara buranın liman şehri. Yani Xanthos ve Patara beraber Likya'da başkentlik yapmışlar. Biri liman şehri, biri de başkenti. Zaten buradan Patara 8-10 kilometre civarında falan. Şimdi biraz buranın tarihiyle alakalı size bilgi vereceğimiz klibe geçelim.
Xanthos, Türkiye'nin en eski antik kentlerinden bir tanesi. Gördüğünüz yapıtlar milattan önce 1200'lü yıllara kadar dayanıyor. Dünya Miras Listesi'nde olan bu şehir gerçekten muazzam bir deneyim yaşatıyor. İki hakim tepeye kurulmuş bu şehir Likya'ya yıllarca başkentlik yapıyor. Büyük İskender bile burayı fethediyor.
Bu meşhur başkentte ben de çok güzel iki insanla tanıştım. Bu iki arkadaş Süryani. O güne kadar hiç Süryani tanıdığım olmamıştı. Şimdi sizleri onlarla tanıştırmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, az önce sırt çantalı iki tane arkadaşıma denk geldim. Onlarla olan muhabbetimi de sizlere paylaşmak istedim. Aho ve George.
Evet.
İsimleri ilginç değil mi? <laughs> Ben az önce de dalga geçiyorlar sandım ama gerçekten bir tanesi Aho, diğeri George. Mardin Midyatlı Süryani arkadaşlar. Ben de Süryani hakkında pek bir şey bilmiyordum. Birazdan araştıracağım ama anladığım kadarıyla kadim bir Dicle ile Fırat arasında kadim bir topluluk.
Topluluk bir ırk aynı.
Likya yolunu yürüyorlar. Anlatacakları şeyler vardı diye düşündük. Buyur Aho.
Üstadım ilk önce seni gördüğüme sevindim. Ah.
<laughs> Hayırdır, niye?
En kolay nerede kız tavlanır, nasıl tavlanır videosunun şeyi sen söyle, senden çıktı. Pek işimize yaramadı. Ama yine <laughs> seni gördüğüme sevindim.
<laughs> Aho diyor ki hangi ülkede daha kolay kız tavlanır videonu izledikten sonra diyor seni görmek diyor inan bana çok mutlu etti ama video işe yaramıyor diyor.
<laughs> Belki yarar, bilmiyorum.
<laughs> Kaç gündür yürüyorsunuz?
4 gün, bu 5. günümüz.
5 gündür yolda. Gece kamp mı kuruyorsunuz?
Evet, kamp kuruyoruz. Çok yorulduğumuz veya çok şey olduğumuz günler ise pansiyonlarda falan güzel bir pansiyon denk gelirse veya
Ne kadar mesela günlük pansiyon fiyatları?
ortalama hep aynı 200-250.
İki kişi değil mi bu?
Aynı, yok hayır, kişi başı.
Oo, çokmuş ya.
Kişi başı aynen. O şekilde yani ama tabii o yolu yürüdükten sonra
Kaç gün çadırda kaldınız? Kaç gün yürüdünüz mesela?
4 gün çadırda, hayır 3 gün çadırda kaldık.
2 günde pansiyon.
2 günde pansiyonda kaldık aynen.
Kaç gün daha devam edecek turunuz? Böyle bir plan var mı?
Bugün noktalayacağız büyük ihtimal. Yarın da geri döneceğiz.
He, iyi oldu. Sizinle tanışmış oldum ben de o zaman.
Aynen, yok biz de mutlu olduk üstadım.
George?
Bir haftalık bir planımız vardı açıkçası. İlk gününü alışverişte falan harcadık. İşte ekipman alışverişi, eksik ekipmanlar, mutfak alışverişi.
Hı hı.
Sonra rotayı falan hesapladık. İşte bu yollarda falan sürdü açıkçası. Daha önce de okumuştuk. Biliyorsunuz Kate Clow bu Likya yolunu 99'da falan tanıtan bir kitap yazdı.
Hı hı.
Onları tabii okumak lazım. Böyle birden birden yola girişmek de olabilir aslında ama bence biraz hazırlıklı gelmek daha iyi olabilir.
Hazırlık tabii.
Evet.
Tabii tabii. Ben de bisiklet turundayım. Yani hazırlıklı olduğun zaman nereye kadar gideceğini ve ne şekilde davranacağını daha iyi biliyorsun
Hı hı.
Daha iyi biliyorsun kesinlikle.
yani. Aynen. Yoksa rastgele gittiğin zaman daha büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyorsun. Plan.
Kesinlikle.
Evet.
Tamam, plansızlık da güzel.
Ama spontane olaylar, spontane aksiyonlar güzel oluyor. Yani böyle ansızın yapılan karar.
Evet, mesela sizle tanışmam da gayet güzel yani gayet eğlenceliydi.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Biz de çok çok enteresan insanlarla tanıştık yolda ve bu gerçekten bazıları bizim şeyimizi, psikolojimizi zorladılar.
Allah Allah.
Yok yani kötü anlamda değil.
Ne oldu mesela? Ne kimin en zorlayan hangisi?
<laughs> 20 yaşında bir tane Alman çocuk düşün.
Hı.
Şeyde ilk rastladık ona. Neydi o yerin adı durakta?
Ölü Deniz.
Ölüdeniz'in orada adam kaç kilometre yürüyerek gelmiş. Ayakkabısız gelmiş. Ayakkabısı artık sıktı diye böyle sıkılmış, ayakkabı yapmış. Yalın ayak oraya kadar gelmiş alışveriş için.
Likya yolunu ayakkabısız yürüyor.
Terlik alacak.
Yok yok hayır. Bu şeydir. İki kasaba arasında yürüyor.
Hı hı, anladım.
Sahilden yukarıdaki kasabaya. George onu <laughs> görünce terliğini verdi ona. Velhasıl döndük taksiyle falan. İşte dedik gelecek misin falan dedi. Ben 2 güne falan çıkarım. Biz 2 günlük rota gittik. Üçüncü, dördüncü gün bak geçti. Bir tane çocuk gördüm uzaktan. Baktım George'la konuştular. Bir gittim aynı adam. Arkadaşım sen ne zaman buraya geldin? Bizden 2 gün sonra yola çıktı. Bu adam resmen Forrest. Forrest Gump var ya.
Hı hı. Hiç durmadan yürüyor.
Durmuyor. Peşine takıldık.
<laughs>
Elimizde şeyler var.
Batonlar.
Sopalarımız var, yardımcı oluyor. Bu adamın bak bacakları sopa kadar ama bizden uçuyor yani. Bizden çok daha hızlı.
Profesyonel olarak bu işi mi yapıyormuş?
20 yaşında ne kadar profesyonel olabilir ki?
Profesyonel olabilir ki. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Çantasından ne çıksın? Bak biz yükümüzü yolun ortasında hafifletmek için bir pansiyona bıraktık. Kargoyla eve gönderdik yükümüzün yarısını.
Evet.
Adamın çantasından ne çıksın? Taş çıktı. Dengelemek için ağırlığı taş koyuyor çantanın içine. <laughs> Benim psikolojim bozuldu.
<laughs> Abi valla ya adam çok profesyonel ya manyak.
Yani ikisinde hiçbiri de değil.
<laughs> Uçmuş ya.
Adam uçmuş yani. Aa ben iyi ki tanıdım adamı. Ve kendi başına yürümeyi seviyor.
Evet. Dün de söylemiştim zaten.
Bizimle yarım gün. Aynen.
Kesinlikle seyahatin böyle bana en fazla getirdiği şey yeni insanlarla tanışıp hoş bir arkadaş. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yakında bir Midyat turu yapmayı planlıyordum zaten. Aho'nun da orada şarap evi varmış.
Aynen.
Gidince uğrayacağım inşallah Aho'yla. O bir de orada muhabbet ederiz.
Beklerim. Gerçekten. Aynen. Bir, Midyat'ı ve Mardin'i kesinlikle şey görmeleri lazım. Herkesin.
Teşekkürler Aho. Teşekkürler George.
Teşekkürler Ümit.
Rica ederim.
Eyvallah.
Görüşürüz. Dostum el salla. Kamera orada.
Süryaniliğin aslında bir Hristiyan mezhebi olduğunu ve Türkiye'de 25 bin kadar insanın bu mezhebe tabi olduğunu öğrendikten sonra bayırları aşarak yoluma devam ediyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi Sera denizi içinde bildiğiniz yüzüyorum. Sera denizinden sonra dik dağları aşıyorum ve o muhteşem manzarayla karşılaşıyorum. Adeta Akdeniz'in bu manzarası beni büyülüyor. Gözlerimi alamıyorum. Dakikalarca hem kendim izliyor hem de gördüklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Sokağa çıkma yasağı başlamasına rağmen yoluma devam etmeyip bu muhteşem manzarada bayağı bir oyalanıyorum. Çadır kuracak yerim belli değil. Nerede kalacağımı bile bilmiyorum.
Devam ettikçe manzara daha da güzelleşiyor. Ben de her defasında durup bu manzarada hem fotoğraf çekiliyorum hem de bu manzaraları sizlerle paylaşıyorum. Derken hızlıca Kalkan'a doğru süzülüyorum. Kalkan içi de tepeden göründüğü kadar güzel. Mest oluyorum ve gerçekten Kalkan'ı çok beğeniyorum. En kısa zamanda Kalkan'a bir daha gideceğim. Ama şu anda çadır kurmak için yer bulmam lazım.
Arkadaşlar çadır kuracak yer arıyordum. Kalkan'da sokağa çıkma yasağı başladıktan sonra böyle bir yere geldim. Gerçekten çok ilginç, kocaman kocaman gemilerin olduğu. Ya bu sırada Kalkan çok güzelmiş ya. Çadır kuracak yer bulursam başka sıkıntı yok. Gerçekten muhteşem bir şeymiş. Bugüne kadar gelmemiş olmam büyük ayıp yani. Arkadaşlar şurası Kalkan Halk Plajı. Sokağa çıkma yasağı var diye kimse yok. Ben de geldim oradan böyle. Çocuk parkına girdim. Çocuk parkında şu var. Şunun arkasında da şuraya, şu köşeye şöyle çadırımı kuracağım. Altta ısı yalıtımlı malzeme. Bu arada beni kimse görmez zaten sabaha kadar. Çok da güzel yer. Çok şanslıyım yine. Bir otelde kalsam herhalde ancak bu kadar güzel bir manzarada kalabilirdim. Burası Kaş'ın, burası Kalkan'ın bir çocuk parkı. Önüm deniz. Bu çadırım kurduğum parkın arkasında ışıklandırma varmış. Gece lambalarımı da yapmışlar. Allah razı olsun. Şu anda göremiyorsunuz ama şurada benim çadırım var. Görüyor musunuz? Yani şurada benim çadırım var. Çadırımın hemen arkası duvar ve kuytu bir yerdeyim. Kuytu bir yerde olduğum için de sıcak. Rüzgar almıyor. Böyle bu etraftaki manzaram, önümde deniz yani. Şimdi filtre kahvemi yapacağım.